Platon'un insanı ve kendini tanıma felsefesine hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynak Platon'un Alkibiades 1 ve 2 diyalogları. Furkan Akderin çevirisi ve Ahmet Cevizci'nin sunuş ve notlarıyla hazırlanmış oldukça kapsamlı bir baskı diyebiliriz. Bu metinler genelde Platon'un erken dönem yani Sokratik diyalogları olarak geçiyor, daha çok hocası Sokrates'in düşüncelerini, o meşhur yöntemini yansıtıyorlar.
Aynen öyle. Ve bu iki diyalogta da merkezde Sokratik felsefenin belki de en can alıcı, en temel sorularından biri var. Bir tarafta bilge Sokrates, diğer yanda ise dönemin parlayan yıldızı, hırslı, genç, yakışıklı aristokrat Alkibiades. Hani ileride Atina siyasetinde çok konuşulacak bir isim. Ve Sokrates ona çok temel bir soru soruyor. Kendini bilmeden başkalarını, hatta koskoca bir devleti yönetmeye talip olabilir misin?
İşte tam bu sorunun peşine düşeceğiz bugün. Kaynaklarımız da gösteriyor ki ilk diyalog daha çok Alkibiades'in politik hırsına odaklanıyor. Kendini bilmenin siyasi gerekliliğini vurguluyor. İkincisi ise daha derinlere iniyor sanki, değil mi? Bilgelik arayışı, tanrılarla doğru ilişki, hatta dua etmenin bile bilgiye bağlı olduğu gibi konulara giriyor. Platon adeta fısıldıyor. Büyük işlere kalkışmadan, devleti yönetmeden önce ilk iş kendi ruhunu tanımak, onu yönetmeyi öğrenmek. O zaman hadi konuyu açalım. Alkibiades 1 ile başlayalım mı?
Başlayalım. İlk diyalogda durum çok net aslında. Genç Alkibiades, Atina Meclisi'nde konuşma yapıp politikaya atılma hazırlığında. Kendine güveni zirvede. Soylu bir aileden, zeki, herkes güzelliğinden bahsediyor. Ve en önemlisi vasisi Perikles. Yani arkası çok sağlam. Hatta o kadar ki etrafındaki hayranlarını falan küçümsüyor yani. Öyle bir havası var.
Anlıyorum. Tam bir her şey benim kontrolümde tavrı yani. Peki Sokrates tam bu noktada mı devreye giriyor?
Tam o noktada, Alkibiades'in bu sarsılmaz gibi görünen özgüveninin ortasında Sokrates yıllardır süren sessizliğini bozup onunla konuşmaya başlıyor. Ve hemen o meşhur Delphi Tapınağı mottosunu, hani kendini bil ilkesini gündeme taşıyor. Soruyor Alkibiades'e, Atinalılara savaş mı barış mı iyidir, hangi politika daha doğrudur diye akıl vereceksin? İyi güzel de peki adil olan nedir biliyor musun? Ya da devlet için gerçekten yararlı olanı ayırt edebiliyor musun? Bu konularda bir bilgin var mı?
Hah, işte meşhur Sokratik iğneleme başlıyor. Alkibiades'in o parlak imajının altını oymaya, bilgisizliğini yüzüne vurmaya çalışıyor aslında. Alkibiades ne diyor peki? Biliyorum tabii mi diyor.
Başlangıçta öyle bir tavrı var, evet. Mesela adaleti kimden öğrendin diye sorulunca biraz da küçümseyerek çoğunluktan öğrendim diyor. Ama Sokrates hemen oradan yakalıyor, nasıl olur diyor. Çoğunluk dediğin insanlar basit bir masa oyununda bile anlaşamazken adalet gibi çok daha derin bir konuda nasıl güvenilir bir öğretmen olabilir? Üstelik diyor bütün o savaşlar, kavgalar hep bu adalet anlayışındaki farklılıklar yüzünden çıkmıyor mu?
İşte bu Sokratik yöntem yani elenkos, muhatabını sorularla sıkıştırıp çürüterek kendi bilgisizliğiyle yüzleştirmesi. Burada bütün gücüyle devrede. Alkibiades'i yavaş yavaş bir aporyaya yani bir çıkmaza, ne diyeceğini bilememe haline sokuyor.
Çok ilginç gerçekten. Demek ki Sokrates şunu gösteriyor. Siyasete atılmak için öyle sadece güzel konuşmak, popüler olmak ya da kendine güvenmek yetmez. Asıl gereken adalet gibi, yararlılık gibi temel kavramlar hakkında sağlam bir bilgi. Ve bu bilginin başlangıç noktası da insanın ta kendisi, yani kendini tanıması.
Kesinlikle. Sokrates, devlet yönetimiyle ruh bilgisi arasında doğrudan kopmaz bir bağ kuruyor. İyi bir yönetici olmak istiyorsan, devlete faydalı olmak istiyorsan, önce adalet, iyilik, yararlılık nedir bunları bileceksin. Bunun yolu da önce kendini, yani insanın asıl özü dediğimiz ruhunu tanımaktan geçiyor. Çünkü insanı asıl yöneten şey bedeni değil, ruhudur. Ruhunu tanımayan, onu yönetemeyen başkalarını nasıl yönetebilir ki?
Burada Platon'un ya da belki daha doğru ifadeyle Sokrates'in etik ile siyaseti nasıl neredeyse aynı şey gibi gördüğünü de anlıyoruz galiba. Alkibiades başta sanki yararlı olanla adil olan farklı şeyler olabilirmiş gibi düşünürken, Sokrates onu şuna ikna etmeye çalışıyor. Hayır, gerçekte adil olan neyse, o aynı zamanda hem güzeldir hem de uzun vadede en yararlı olandır. Yani bu üçü, adil, güzel, yararlı aslında aynı hakikatin farklı yüzleri gibi.
Evet, bu çok kritik bir nokta. Dolayısıyla iyi siyaset dediğimiz şey öyle günlük çıkarlar, pragmatik manevralar ya da kurnazlıklar üzerine değil. Kendini tanıma ve etik ilkeler üzerine kurulu bir bilgelik gerektiriyor. İşte insanı yönetmeden önce kendini yönetmek fikri bu yüzden sadece kişisel bir öğüt değil. Platon için bu politik bir zorunluluk. Liderlik için gereken erdeme yani areteye ve pratik bilgeliğe yani phronesis'e sahip olmak şart.
Hatta Sokrates işi daha da ileri götürüyor sanırım. Alkibiades'in özgüvenini iyice sarsmak için, değil mi? Onun eğitimini falan rakipleriyle kıyaslıyor.
Aynen öyle yapıyor. Alkibiades, Atina'da ne kadar popüler olursa olsun ona asıl rakiplerinin Sparta ve Pers krallarının veliahtları olduğunu hatırlatıyor. Onların ne kadar donanımlı yetiştirildiğini, nasıl bilge öğretmenlerden ders aldıklarını anlatıyor ve Alkibiades'in bu açıdan ne kadar yetersiz kaldığını ima ediyor. Çünkü kendini bilmek sadece kendi eksiklerini görmek değil, aynı zamanda ruhun en değerli kısmına yani akla, o tanrısal ögeye bakmak, onu geliştirmek demek. Kendini tanımak bir nevi ruhun aynasına yani tanrısal olana bakmaktır diyor Sokrates.
Bu gerçekten Alkibiades için sarsıcı bir yüzleşme olmalı.
Peki, ilk diyalog bu yüzleşme ve kendini tanımanın altını çizerek bitiyor. Sonra Alkibiades ikinciye geçtiğimizde konu nasıl değişiyor? Siyaset tamamen rafa mı kalkıyor?
Tamamen kalkmıyor ama siyaset artık arka planda diyelim. Odak daha çok bilgelik, ahlak ve tanrılarla doğru ilişki kurma meselesine kayıyor. İkinci diyalog Sokrates'in dua etmek için tapınağa gitmekte olan Alkibiades ile karşılaşmasıyla başlıyor ve ona yine çok çarpıcı bir soru soruyor. Neyin senin için gerçekten iyi olduğunu bilmeden dua etmek sence mantıklı mı?
Bu da çok ilginç bir soru. Yani dua ederken bile ne istediğimizi bilmemiz gerektiğini mi söylüyor, öyle mi anlamalıyız?
Tam olarak bunu söylüyor. Hatta daha da ileri gidiyor. Bilgisizce edilen dua tehlikeli bile olabilir diyor. Ünlü Oidipus örneğini veriyor. Hani Oidipus oğullarının babalarının mirasını kılıçla paylaşmaları için dua etmiş. Dua kabul olmuş ama sonuç tam bir felaket. Sokrates'e göre başımıza gelen pek çok kötülüğün temelinde neyin gerçekten iyi olduğunu bilmememiz, yani cehaletimiz, onun deyimiyle akılsızlık yatıyor.
Yani iyi niyetle bir şey istesek bile eğer gerçekte neyin iyi olduğunu bilmiyorsak bu istek başımıza iş açabilir. Bu önemli bir ayrım gerçekten.
Kesinlikle. Hatta ilginç bir detay daha var. Bazen belirli olguları bilmemek, mesela Orestes'in annesini öldürmeden önce onun kim olduğunu bilmemesi gibi, kişiyi korkunç bir eylemden alıkoyabilir belki. Ancak iyinin ne olduğunu bilmemek, yani ahlaki cehalet, her zaman ve kaçınılmaz olarak zararlıdır. Çünkü bütün eylemlerimizin temelinde bir iyi arayışı var, değil mi? Ama yanlış şeyi iyi sanırsak felakete doğru gideriz.
Peki bu iyinin ne olduğunu bilmek meselesi tanrılarla ilişkiye nasıl bağlanıyor? Hani o tanrıya doğru yönelme temasından bahsetmiştik.
Şöyle bağlanıyor, gerçek bilgelik ve kendini tanıma sadece kendi aklımızı, kendi psikolojimizi anlamak değil. Aynı zamanda ruhumuzdaki o tanrısal kıvılcımı yani aklı fark etmek demek ve ona uygun olanı yani gerçek iyiyi aramak demek. Bu yüzden mesela Lakadeimonyalıların yani Spartalıların duaları örnek veriliyor. Onlar öyle süslü laflarla uzun uzun dua etmezlermiş, tanrılardan basitçe iyi ve güzel olanı vermelerini isterlermiş. Sokrates'e göre bu, ne istediğini bilmeyen Atinalıların gösterişli ama boş dualarından çok daha değerli. Çünkü önemli olan ritüelin şekli şemali değil, isteğin arkasındaki bilgelik.
Anlıyorum. Dua bile bir tür felsefi derinlik kazanıyor bu bakış açısıyla.
Peki ya arınma? Arınma kavramı nasıl giriyor devreye?
Arınma da doğrudan bilgiyle ilişkili. Sokrates Alkibiades'in ruhunu kaplayan bir dumandan ya da sisten bahsediyor. Bu sis cehalettir. İnsanın iyiyi ve kötüyü net görmesini engeller. Ahlaki arınma dediği şey de işte bu cehalet sisini dağıtmak, ruhun gözünü açmak ve gerçek iyiyi görmesini sağlamak. Bu da ancak Sokratik sorgulama ve felsefi düşünceyle mümkün olabilir diyor.
Tam bu noktada Platon'un o meşhur bilgi erdemdir ya da belki bilgi iyiliktir düşüncesi yeniden karşımıza çıkıyor sanırım. Yani erdemli olmak için neyin iyi olduğunu bilmek gerekiyor.
Tam üstüne bastınız, aynen öyle. Erdemli davranmak, iyiyi bilmeyi gerektirir. Tek başına cesaret, güzel konuşma yeteneği, savaş sanatı gibi bir sürü bilgi veya beceriye sahip olabilirsin ama eğer neyin iyi olduğunu bilmiyorsan, yani bu bilgileri ne zaman, nerede ve nasıl kullanacağını bilmiyorsan, bu beceriler sana yarardan çok zarar getirebilir. Sokrates Homeros'tan bir alıntı yapıyor durumu özetlemek için. Margites diye biri varmış, çok şey biliyordu ama hepsi de kötü şeylerdi. Yani bilgisi var ama bu bilgiyi iyiye yönlendirecek temel bilgelikten, iyinin bilgisinden yoksun.
O zaman Alkibiades'in bu iki diyalogtaki yolculuğunu şöyle özetleyebilir miyiz acaba? İlkinde politik hırsla yanıp tutuşan, kendine aşırı güvenen ama aslında temel konularda derin bir bilgisizlik içinde olan bir genç var. Sokratik sorgulamanın etkisiyle kendi cehaletinin farkına varıyor ve ikinci diyalogda artık bu cehalet sisini dağıtmaya çalışan, kendini tanımaya ve gerçek bilgeliği aramaya yönelen, ahlaki bir dönüşüm geçirme potansiyeli taşıyan birine dönüşüyor. Ya da en azından Sokrates ona bu kapıyı aralıyor diyelim.
Çok güzel bir özet oldu. Alkibiades'in bu dönüşümü tarihte gerçekten tamamlayıp tamamlamadığı ayrı bir tartışma konusu tabii ama Platon'un bize sunduğu felsefi portre tam da bu potansiyeli, bu imkanı vurguluyor. Bu iki diyalog, bir ruhun o ham hırstan bilgelik arayışına doğru nasıl yönelebileceğinin izlerini taşıyor adeta.
Peki biraz daha genel bir bakışla bu kendini bil ilkesi, Sokrates'in daha bireysel ahlak odaklı felsefesiyle Platon'un daha sonra devlet gibi eserlerinde geliştireceği o büyük siyaset ve metafizik teorileri arasında nasıl bir köprü görevi görüyor?
Harika bir soru. Bu diyaloglar tam da bu geçişi gösterdiği için çok değerli zaten. Kendini bil ilkesi Sokrates için öncelikle bireyin kendi ahlaki durumunu, yani bilgisizliğini fark etmesi anlamına geliyor gibi.
Platon ise bunu alıp daha geniş bir çerçeveye oturtuyor. Kendini bilmek sadece kendi iç dünyanı anlamak değil, ruhun yapısını, özellikle de ruhtaki o akıl yani nous dediğimiz tanrısal ögeyi anlamak ve onu geliştirmek demek. İşte bu da bizi hem etik hem de politik olarak doğru eyleme götürecek olan şey. Bu yüzden bu diyaloglar Sokratik sorgulamanın Platonik felsefeye doğru nasıl evrildiğini gösteren çok önemli örnekler.
Bilgelik, erdem, Tanrı ve insan arasındaki ilişki de sürekli ön planda. Kendini bilmek, sanki insanın içindeki o tanrısal potansiyeli keşfetme yolculuğu gibi sunuluyor. Ve erdem, yani doğru ve iyi yaşama sanatı, bu bilgiden, bu kendini bilmekten ayrı düşünülemiyor. Bilmeden iyi olmak mümkün değil gibi.
Aynen öyle. Ve önemli bir vurgu da şu, bilgelik öyle kitaplardan okunup öğrenilecek, ezberlenecek bir reçeteler listesi değil. Tam tersine yaşanan, deneyimlenen, sürekli sorgulanan bir yolculuk. Sokratik yöntemin dehası da burada yatıyor zaten. Size hazır cevaplar vermiyor, doğru sorularla sizin kendi içinizdeki cevapları bulmanıza, kendi cehaletinizle yüzleşmenize ve o bahsettiğimiz dumanı dağıtmanıza yardımcı oluyor. Alkibiades'in de tam olarak böyle bir rehbere yani Sokrates'e ihtiyacı var. Onun gerçek iyiliğini isteyen, onu belki de biraz sarsarak uyandıracak birine.
Bu da bizi doğrudan Platon'un eğitim anlayışına getiriyor aslında. Gerçek eğitim sadece dışsal beceriler kazanmak, retorik öğrenmek falan değil. Asıl eğitim ruhun kendine dönmesi, kendini tanıması ve bu yolla dönüşmesi. Yani eğitimin asıl hedefi ruhu iyiliğe ve bilgeliğe doğru yöneltmek.
Kesinlikle. Sonuç olarak baktığımızda Alkibiades 1 ve 2, Platon'un düşünce sisteminde neden bu kadar merkezi bir yerde duruyor? Çünkü hem etik hem de politik felsefenin temel taşlarını döşüyorlar adeta. Yani şu iki temel fikir: erdem bilgidir ve iyi bir devlet ancak kendini bilen, ruhunu yönetmeyi öğrenmiş bilge yöneticiler tarafından kurulabilir. Bu iki fikir, Platon'un sonraki bütün felsefesini şekillendirecek temel tezler aslında. İyi insan olmadan iyi yönetici olunamayacağını, kendini bilmeden de iyi insan olunamayacağını çok net bir şekilde ortaya koyuyor bu diyaloglar.
O halde Platon'un bu Alkibiades diyaloglarından çıkaracağımız belki de en kalıcı ders şu olabilir. Gerçek bilginin kaynağı dışarıdaki otoriteler, kalabalıklar ya da gelenekler değil. İnsanın kendi içine dönmesi, kendi ruhunu cesaretle sorgulamasıdır. Kendini tanımak, bir bakıma evreni ve tanrısal olanı anlamanın da ilk adımı. Çünkü o tanrısal olanın bir parçası, yani akıl, zaten içimizde.
Ve bu kendini tanıma süreci, yani bilgelik dediğimiz şey, varılacak nihai bir durak değil. Aksine bitmeyen bir yolculuğun, sürekli bir sorgulamanın ve dönüşümün ta kendisi.
Belki de bu kaynakların bize bıraktığı son bir düşünce kıvılcımı şu olabilir. Felsefe tam da bu kendini bilme yolculuğunu, ruhun o sis perdesini aralayıp kendi gerçeğiyle yüzleşmesini mümkün kılan yegane sanat mıdır acaba? Çünkü insan ancak neyi bilip neyi bilmediğini, kendisi için gerçek iyinin ne olduğunu anladığında, yani kendini bildiğinde, hem bireysel hayatında hem de toplum içindeki rolünde gerçekten özgür olabilir.
Bu derinlikli felsefi yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler.